Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Değerli izleyenler, Kudüs Müslümanların göz bebeğidir ve bizim tükenmeyen özlemimizdir. Kudüs nice peygamberlerin tevhid mücadelesine sahne olmuş, ismiyle ve çevresiyle mukaddes ve mübarek kılınmış bir şehirdir. Kudüs, Kuds-i Şerif'tir. Diğer adıyla Beytül Makdis'tir. Binlerce yıldır birçok medeniyete beşiklik yapan Kudüs ve çevresinde Hazreti İbrahim, Hazreti Yakup, Hazreti Musa, Hazreti Süleyman ve Hazreti İsa gibi nice peygamberler yaşamıştır. İsra ve Miraç olayı ile Kudüs'ün son kutlu misafiri Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur. İslam'ın ilk kıblesi Mescid-i Aksa da Kudüs'tedir. Kudüs kurulduğu günden bu yana vahyi, ilahi tebliği ve peygamberlik müessesesini temsil etmiştir. Dolayısıyla burası kurulduğu günden beri bir İslam şehridir. Çok sayıda peygamber hayatlarının en azından bir bölümünü bu şehirde geçirmiştir. Son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de miraca yükseltilirken Kudüs'e kadar getirilmiş ve oradan göklere çıkartılmıştı. Allah dileseydi onu Mekke'den de göklere yükseltebilirdi. Ancak İsra ve Miraç olayında Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme refakat eden Cebrail aleyhisselamın onu önce Kudüs'e getirmesi, sonra göklere yükseltmesi bu şehrin taşıdığı mana ve önem dolayısıylaydı.
Yüce Allah son peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kudüs'ü ziyaret etmesini ve bu peygamberler şehrindeki ilahi ayetlere şahit olmasını dilemişti. Kudüs, Allah tarafından mübarek kılındığı bildirilen bir şehir olmasının yanı sıra peygamberler şehri olması itibariyle de İslam'da ayrı bir yere sahiptir. Çünkü İslam yani tevhid dini Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana bütün peygamberlerin ortak dinidir. Yüce Allah bütün peygamberlerin insanlara aynı gerçeği tebliğ ettikleri konusunda şöyle buyurmaktadır. Sana söylenen senden önceki peygamberlere söylenmiş olandan başka bir şey değildir. Fussilet 41-43. İslam vahiy dinidir. Kudüs'te vahyi sembolize etmektedir. Bu yüzdendir ki değerli izleyiciler, Kudüs ve Mescid-i Aksa bize Peygamber Efendimizin müjdesi ve emanetidir. Kudüs, Hazreti Ömer'in fethiyle huzura kavuşmuştur. Müslümanlar Kudüs'te uzun yıllar adaletli bir yönetim sergilemişlerdir. Herkesin canına, malına, inancına saygı duymuşlardır. Hatta gayrimüslimler aralarındaki anlaşmazlıkların çözümünde İslam'ın adaletine sığınmışlardır. Ama Darüsselam yani barış ve huzurun merkezi olan Kudüs uzun zamandır mahzundur. Yıllardır kan ağlamaktadır. Kudüs bugün kapanmayan yaramız, dinmeyen sızımızdır. Kudüs her türlü saldırıya maruz kalarak barışın şehri olmaktan çıkmıştır. Peygamberler diyarında silahlar patlamakta, masum insanlar acımasızca katledilmektedir. Emanetimiz olan Mescid-i Aksa'dan daha dün müminler alıkonmuşken bugün ise Kudüs işgal edilmeye çalışılmaktadır. İnsanlığı, kadim geleneği ve uluslararası hukuku hiçe sayan pervasız bir anlayış Kudüs'ü İsrail'in başkenti yapma gayreti içerisindedir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimse onarabilir. İşte bunlar doğru yola erenlerden olabilirler. Tevbe 9-18. Yani Allah'ın kutsal kıldığı mekanlara ve mabetlere sahip çıkacak olan bizleriz. Değerli izleyenler, Kudüs'ün yaşadığı bu zor günlerde en azından onların yanında dualarımız ile olalım. Dualarınız kabul olsun. Amin. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.